Olmak üzere pozitif bir ifadeydi. Pozitif olan dışarı aynen çıkardı. Negatif olan dışarı eksi çıkardı. Farklı, çünkü farklı olmamızı olmasının sebebini daha önce sizinle konuşmuştuk. Sebebi neydi? Kesirli ifadelerde payda sıfır olamazlar. Şimdi karşımızda A mutlak A bölü A var. A'nın pozitif olması sonucu gibi düşünürsek A'yı pozitif alırsam normal A bölü A'dan cevap bir çıkar. A sonucumuz eksi bir çıkar. Yani demek ki bir ifadenin sonucu ya birdir ya eksi birdir. Dolayısıyla burada üç ifademiz olduğu için üçünün de sonucu bir olma ihtimali vardır. İkinci olarak herhangi bir eksi bir. Yani bunun, bunun, bunun eksi bir olması değiştirmez. Dolayısıyla bir, bir, eksi bir. Herhangi iki tane ve eksi bir, eksi bir, eksi bir. Dolayısıyla ilk sonucumuz olmaktadır. Diğer üçüncü sonuç eksi bir ve son sonucumuz ise eksi üç olmaktadır. Dolayısıyla kaç farklı değer alıyorsun cevabı ise dört olmaktadır. Evet, gelelim on birinci soru arkadaşlar. on birinci sorumuzda diyor ki minimum problem başlıyor. Demiştik ki mutlak değerde bir hareket oldu. Yani etmediği. Dolayısıyla o zaman mutlak değer içindeki bir ifadenin bunun sonucunun sıfır olması, yani üç A ifademizin beş B'ye eşit olmasıdır. Buradan orantı mantığı gelince buna biz beş K ifadesi kullanırsak, ifadesi kullanırsak, evet, bulduğumuz bu orantı sonuçlarını yerine koymaya çalışıyorum arkadaşlar sizinle. Burada ne diyor? iki A artı B, yani mutlak değer içinde on tane K artı üç K bölü tekrar mutlak değer içerisinde on K eksi dokuz K. Yukarımızın sonucu üç K, K'nın pozitif oldu. Çünkü neden A ve B'yi pozitif tam sayı verdi. Dolayısıyla burasının sonucu on üç K. K. O halde işlemin sonucu nedir arkadaşlar? on üç olmaktadır. Evet, gelelim on ikinci soru tipimize.
Evet, on ikinci sorumuz bize diyor ki iki tane mutlak değer verdik size ve sonucu sıfır olduğunu söylüyor. Dolayısıyla yapmamız gereken işlem burada şudur arkadaşlar. Bize verilen her iki ifadenin sıfır olmasından başka bir şey istemiyor. Dolayısıyla yapmamız gereken işlem nedir? Verilen her ifadeyi tek tek sıfıra eşitlemektir. Evet. İkinci ifademizi de aynen yazdık. Şimdi bizden özel bir durum istemiş açıkçası. Ne istiyor? X eksi y. Yani diyor ki bu ifadeleri lütfen taraf tarafa toplayın. yedi tane x'imiz geldi, eksi yedi tane y'miz geldi, eksi sekizi karşıya bilerek attık, artı sekiz diye. yedi parantez alırsam x eksi y eşittir sekiz. Dolayısıyla x eksi y istediği ifademiz sekiz bölü yedi olmaktadır. Burada tekrar söylüyoruz. Dikkat edilmesi gereken sıfırsa kullanılan her ifadenin tek tek sıfır olduğuna dikkat etmeliyiz. Evet. on üçüncü sorumuza geldiğimizde arkadaşlar. Bu sefer işi biraz daha komplike hale getirmiş. üç tane ifade vermiş. bir. Mutlak değer vermiş. Sonuç sıfırsa ne yapıyorduk? Bunun sıfır olması gerektiğini söylemiştik. İkincisi, üslü sayılarda herhangi bir ifade verip kuvvetini çift aldığında bunun ne olduğunu biliyorduk. Ya sıfırdı ya da sıfırdan büyüktü. E bizden sıfır istediği için tek şansımız ne oldu arkadaşlar? Bunu da sıfıra eşitlemek oldu. E köklü fonksiyonlarda derece çiftse ne oluyordu? İçindeki ifademiz derecemiz çift olduğu sürece içindeki ifademiz ne olmak zorundaydı? Büyük eşit sıfır olmak zorundaydı. Bizden ne istemiş? Sıfıra eşit olduğu için sıfır istemiş. X'in alacağı değer arkadaşlar üçtür. Alacağı arkadaşlar iki ve alacağı değer üçtür. Benden ne istemiş? X ile y'yi çarp. Yani bu x'in çarpmamızı istiyor. üç kere iki altı artı z ile topla diyor. Z dediğimiz ifade üçtü. Toplarsak ne olacaktır? dokuz. Gelelim on dördüncü sorumuza arkadaşlar. on dördüncü sorumuzdaki bilgimiz neymiş bakalım. Evet. Bu kök içinde bir ifade vermiş ve pozitif yine pardon reel sayı olduğunu söylemiş. Bakıyorum tekrar sıfır. Yine o zaman hemen mecburen bunu sıfır yapıyoruz. Gelelim buraya. Köklü ifadenin dışarı negatif çıkamadığını söylemiştik ya sıfır ya pozitif olmak zorundaydı. O zaman burası da sıfır olmak zorunda. Peki burası acaba nedir? Evet, burası x eksi dört y'nin parantez karesidir. Köklü sayılar dersinde demiştik ki bu ifade dışarı mutlak değer olarak çıkıyordu. Yani mutlak içinde x eksi dört y ifadesiyle karşılaştık. İfademizi tekrar başta yazalım. Neymiş? X eksi dört y artı y eksi iki eşittir sıfır. Bunu sıfır yapan değer zaten y'nin iki olmasıydı. Bulduğumuz ikiyi yerine koyduk.
Denklemi olup eşittir sıfırdan x'imizle buradan ne çıkacak arkadaşlar? sekiz. Dolayısıyla x nedir diye sorduğu için cevabımız ne oldu? sekiz oldu. Evet. Şimdi bu sefer bize değişik bir ifade vermiş. Eşitliğin karşı tarafında sıfır yok ama bu ifadeyi biz diğer tarafa aldığımızda denklem x kare eksi dört x artı dört artı mutlak y eksi beş eşittir sıfır. Bu ifade Ö S Y M'nin en çok sevdiği soru tiplerinden bir tanesi. Yani diyor ki burasının öğrenci x eksi ikinin parantez karesi olduğunu görebiliyor mu? Eğer görebilirsek işlem bir önceki soruda olduğu gibi x'e sıfır olduğu için tekrar sıfır ve tekrar sıfır. Burayı sıfır yapan değer x'in değeri iki, y'nin değeri beş. Soru kökünde ne istiyormuş? X virgül y ikilisi nedir diye sordu. O halde cevabımız iki virgül beşten başka bir şey olmayacaktır. Şimdi gelelim on altıncı sorumuza. Evet, diyor ki aralık problemleri. Şimdi bize demiş ki x'in eksi üç ile yedi arasında olduğunu ve buna üç eklememizi istemiş. Daha önce benzer sorular çözmüştük ama yine de bakalım. Eksi üç, x yedi. Bana diyor ki buna öğrenci üç eklesin. üç eklersem sıfır, x artı üç, on. Yani pozitif olduğuna karar verdik. Gelelim ikinci ifademize. Bu sefer ne diyor? X'ten yedi çıkartıyor. Tekrar yazalım. Eksi üç, x yedi. Ne istemişti bizden? yedi çıkarmamızı istemiş. yedi çıkartırsam eksi on, x eksi yedi ve sıfır. Bu sefer negatif olduğuna karar verdik. Şimdi artık buradan ne diyecekmiş bize? Bunun pozitif olduğunu biliyor öğrenci. Bunun negatif olduğunu biliyor. Pozitif olan ifade aynen dışarı çıkıyordu. X artı üç ile. Negatif olan e, ifademiz ne yapıyordu? Kendi işareti. Yani eksiyle çarpılacak. Eksi x artı yedi. Dolayısıyla x'lerin gittiğini ve üç artı yedinin de on olduğu ortaya çıkacaktır. on yedinci sorumuz. Sanırım yine bir aralık problemi olması gerekiyor. Evet. Ne demiş bize? bir ile üç arasında vermiş. Şimdi önce bir düzenleme yapalım. Hemen şunu iki parantezinde olduğunu biliyoruz. X eksi dört dedim. Eksi x eksi bir dedik. Artı x. Şimdi ne istiyorsa onu yapalım. Diyor ki x'ten dört çıkar. Yani bir x dört çıkart demiş. Eksi üç x eksi dört oldu.
Olacak x iki. Artık çözmeye başlayalım. Negatif olduğu için dışarı eksi ile çarpılacak. Yani eksi iki x artı sekiz. Pozitif işlem eksisi var. Eksi x eksi de attığım için unutmayın. Artı bir ve artı x. Dolayısıyla buradaki artı x ile eksi x giderse cevap karşımıza dokuz eksi iki x. Evet. Gelelim on sekizinci sorumuza. Evet. Bu sefer mutlak değerin kendi kendine dışarı çıkmış şekli veriliyor. Burada gözükmüyor ama burası sanırım eşittir olması gerekiyor. Bir ifade dışarı aynen çıkıyorsa ne oluyordu? X eksi dört ifadesi ya sıfırdan büyüktü ya da sıfır eşitti. Dolayısıyla x dediğimiz değer buradan dörde eşit ve büyük çıkmaktadır. İkincisinde ise ters çıktığını gördük. Yani bu sefer ne istiyor? Negatif olduğunu ama sıfırın nötr sıfır, yani sıfır olduğuna dikkat edelim. O yüzden burası da on altı eksi iki x büyük eşit sıfır, on altı büyük eşit iki x. Dolayısıyla ikiye böldüm. Evet, ikisini birleştirmemizi istemiş. Daha önce dörtten büyük olduğunu iddia etmiştik. Bu sefer de sekizden küçük olduğunu ve eşit olduğunu iddia ettik. Bu aradaki kaç tane sayı değeri var demiş. Küme parantez içinde dört, beş, altı, yedi, sekiz. Dolayısıyla dört tane, pardon beş tane değer alacakmış arkadaşlar. Evet. Gelelim sanırım başka bir tanımımız daha varmış mutlak değerle ilgili. Ne diyormuş? İki tane tanımmış. Hatta bu tanımlar önemlidir. Şunları tam net diyelim. Evet. Demiş ki, daha önce bahsetmiştik. Üçüncü tanım. İki nokta arasında y eksi x arasındaki mesafe. Yani bize normalde bir üçgen çizimini hatırlayın arkadaşlar. Ne yapılıyordu? İşte burasına A deniyordu. Buraya B deniyordu. Buraya C deniyordu. Uzunluk nasıl gösteriliyor? Mutlak değer içerisinde A'dan B'yi çıkarmam. Burası aynı şekilde mutlak değer içinde B, C olarak gösteriyordu. Mutlak değer içerisinde A ve C olarak gösteriyordu. Dolayısıyla bu ifade A eksi B ya da B eksi A olarak da algılanabilirdi. Aynı ifade olduğuna lütfen dikkat edin diyor. Evet, son yılların en popüler tanımına gelelim. Mutlak değer içinde x eksi, bunun için sıfır yapan değeri bul diyor. Buldum. Nedir? A. Eşittir B'nin anlamı bundan B'ye kadar ileri gitmem.
Ve B kadar geri gelmem anlamındaki bir bilgi. Şimdi bakın bu çok çok önemlidir. Bu aslında bizim için başka bir konuda da karşımıza çıkacak. Hangi konu diye soracak olursanız bu paraboldür. Parabolü çizdiğimizde parabolümüzün bir tane simetri ekseni vardı. Bu eksenin bana yaptığı bilgi şuydu. Bununla bunun eşit olduğunu söylüyordu. Aynı şekilde bununla da bunun eşit olduğunu söylüyor. Yani aslında mutlak değer ifadesi bir nevi parabol ifadesinden başka hiçbir şey değildir. O yüzden soru çözerken lütfen bazı şeyleri gözden kaçırmamaya çalışalım. Evet. Bakalım sorumuz ne diyormuş bize. Evet. Şimdi mutlak değer içindeki x eksi üç eşittir eksi dört. Dedik ki mutlak değer uzunluk bir ölçüsü olduğu için asla ve asla negatif değer alamaz. Dolayısıyla mutlak değer içindeki eksi pardon x eksi üç eşittir eksi dört olamaz. Dolayısıyla çözüm kümesi boş kümedir. Evet, yirminci örneğe geldiğimizde diyor ki mutlak değer içinde x artı iki eşittir üç. Şimdi anlamı şuydu. Tekrar söylüyorum. İçini sıfır yapan değeri buluyoruz. İçini sıfır yapan değer nedir? Eksi iki. Bize diyor ki buradan üç birim hareket etmemi istiyor. Yani bir, üç birim geri hareket etmemi istiyor. Yani eksi beş. Dolayısıyla aradığımız değeri bulduk. Şimdi burada isteyen şu yöntemi de kullanabilir. Klasik olarak neydi? Bir adet pozitif açılıyordu. Eşittir üç. Yani x'in değeri buradan bir çıktı. Bir de negatif açılıyordu. X artı iki eşittir eksi üç. X eşittir eksi beş. Çözüm size kalmıştır. Şimdi burada bazen şu sorularla karşılaşabilirsiniz. Toplamı nedir? Bu çok sık çıkan soru tipleridir. Çünkü mesela bana deseydi ki bu soruda mutlak x artı iki eşittir on dokuz faktöriyel deseydi. Öğrencimiz zaten on dokuz faktöriyel gördüğünde korkar. Çünkü bunun sonucu çok çok büyüktür. Benden x'in alabileceği değerler toplamı sorulduğu için hemen şunu yapıyor öğrencimiz. Sayı doğrusunu çiziyor. Eksi iki işaretliyor. Buradan işte bilmem ne kadar gittiğini söylüyor. Eksi iki artı on dokuz faktöriyel gittiğini. Buradan da geriye eksi iki eksi on dokuz faktöriyel geldiğini söylüyor. Zaten soru toplam sorulduğu için eksi on dokuz faktöriyel ve artı on dokuz faktöriyel birbirini götürür. Yani cevap eksi dört. Ha, pratiklik istiyorsanız içini sıfır yapan değerin iki katı diyebiliriz. Ha, şimdi benim burada size önerim başka bir önerim daha var. Şunu da yapabiliriz. Hani konular iç içe olduğunu söylemiştik. Sonuçta bir eşitlik mi? Her iki tarafın karesini alsaydık. Denklem x kare artı dört x artı dört eşittir dokuz. dokuzu bu tarafa alsam Denklem x kare artı dört x eksi beş eşittir sıfır. Şimdi buradan sonra deriz ki çarpanlarını ayırabiliriz. Bunun çarpanları neydi? X artı beş ile x eksi bir. Dolayısıyla bir kökün bir, bir kökün eksi beş olduğunu tekrar bulduk. Ya da pratik olarak kökler toplamından bahsedebiliriz. Eksi b bölü a denen. E neydi? Eksi b bölü a'nın da eksi dört olduğunu bulabiliriz. O yüzden lütfen bu tip soruları çözerken her şeyi kullanmaya çalışın. Lütfen rica ediyoruz. Evet. Şimdi bu sefer başka bir soru tipi verilmiş. Ha diyeceksiniz ki o'nun katsayısı birdi, bunun katsayısı iki idi. E demiştik ki mutlak değer ifadesi bölme işlemini içeriyordu. Yani biz bunu mutlak x bölü mutlak y yapabiliyorduk. Dolayısıyla her tarafı hemen ikiye bölsem denklem x eksi beş böl iki eşittir yedi böl iki. Benden istediği bilgi beş bölü iki noktasına yedi bölü iki ekle, on iki bölü ikiden altı, yedi bölü iki çıkart, eksi iki bölü ikiden eksi bir. Dolayısıyla ne çıktı karşımıza? Bilmem ne ve bilmem ne. Şimdi tekrar aynı şeyi yapalım. Deseydi ki kökler toplamı sorsaydı bana. Diyecektim ki içini sıfır yapan değeri buldum. Cevap neydi toplam olarak sorulduğunda? iki katıydı, yani beş. Buyurun buradan da çıkartabiliriz. Evet. Gelelim yirmi ikinci sorumuza. Demiş ki yirmi ikinci sorumuz aslında aynı soruymuş. O yüzden bu soruyu geçebiliriz. Evet, yirmi üçüncü sorumuz. Bu sefer iki tane mutlak değer var. Şimdi ne yapmamız gereken nokta şu. Önce diyelim ki size mutlak içindeki x eksi üçe a diyelim. Dolayısıyla bu denklem artık a eksi beş eşittir yediden başka bir şey değil. Nasıl çözüyorduk biz bunu? Sayı doğrusu çizmiştik. beşe olan uzaklığı yedi birim, yani on iki ve eksi iki. Şimdi bu sayılar aslında bizim burada bahsettiğimiz a'dan başka hiçbir şey değil. Ha, bana diyor ki mutlak x eksi üçü bir adet eksi iki eşitle çözmüştük. Boş küme negatif olamaz. Bir de mutlak x eksi üçü on ikiye eşitle. E, ne, aynı şekilde çöz. üçe uzaklığı olan noktalar, yani on iki olan noktalar on beş ile eksi dokuz rahatlıkla bulabileceğimiz soru tipleri. Şimdi bunu biraz daha size açmak istediğim için biraz örnek çözelim kendi adımıza. Yani tekrar benzer bir soru. X eksi bir diyelim. Eksi üç diyelim.
eşittir iki. Ne yapıyorduk? Şuraya a diyorduk. Yani sorumuz a eksi üç eşittir iki oluyordu. Benden istediği bilgi neydi? üçe olan uzaklığı iki birim olan noktalar, yani beş ile bir. Dolayısıyla artık şimdi mutlak x eksi birin bir olduğunu, bir de mutlak x eksi birin beş olduğunu çözmemizi istiyor. İkisini de aynı doğruda çözebiliriz. Sayı doğrumu çiz. Merkez olan biri bul. Önce bir ileri git, iki, bir geri gel, sıfır. Diğer çözüm beş ileri git, altı, beş geri gel, eksi dört. Dolayısıyla beş için çözüm bu, diğeri için çözüm bu olmaktadır. Bu soru kalıbı üzerine lütfen arkadaşlar uzun uzun düşünmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü son yıllarda en çok çıkan soru tipleri arkadaşlar bunlardır. Evet, bir soru daha çözelim. Evet. Az önceki sorumuzu pekiştiriyor. Denklemi sağlayan üç farklı reel sayı olduğuna göre. Şimdi tekrar söylüyorum. A'yı kullandığım için buraya m dersem. Benden ne istiyor? M eksi beş eşittir A istiyor. Dolayısıyla beşe olan uzaklığı A birim olan noktalar. Yani beş artı A ve beş eksi A. Şimdi buranın pozitif olduğu aşikar. Buradan iki tane çözüm çıkacak. O zaman sıkıntı şu. üç tane çözüm olmasını istiyorsak buradan bir çözüm gelmesi gerekiyor. Bir çözüm olması için tek şart nedir? Mutlak değer ifadesinin ne olmasıdır arkadaşlar? Sıfır olmasıdır. Ha, yani o zaman buranın sıfır olması, yani ne istiyormuş? A'nın beş olmasını istiyormuş. Hemen beşin hızlı bir şekilde düzenleyelim. Mutlak x artı dört eksi beş eşittir beş. E, hemen dedik ki beşe uzaklığı beş birim olan